Gece uyandım uykudan, açtım tüm ışıkları. Baktım pencerelerden, keşfettim aşıkları. Her ülkeden gelenler vardır senin koynunda. Kucak açtın İstanbul, inci gibi boynunda. Sokakların aydınlık, sana yazdım sonunda. Hatıram var beş yıllık, İstanbul'un kolunda. Gurbetliğimi yaşadım, gördüm kışı yazını. Zor ve güzel günlerin, çektin bütün nazını. Ah İstanbul, İstanbul, bu kadar mı güzelsin? Tek ben değilim aşığın, insanlara özelsin.